Hepinize selamlar arkadaşlar. Mert Karatepe kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sunucu sorunu nasıl çözülür ona bakacağız. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Kuzey Amerika'dayız. Bunu nasıl Avrupa yaparız? En kolay yöntemini göstereceğim arkadaşlar bugün size. Bunu Avrupa yapmak için arkadaşlar önce oyundan komple çıkıyoruz. Ve arkadaşlar oyuna tekrar girmemiz lazım. Oyuna tekrar girdiğimiz zaman biraz bekleyeceğiz arkadaşlar ve ben size en kolay yöntemini göstereceğim. Arkadaşlar bu arada kanala abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip ve yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi biraz bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu tam bu şeyde arka plana alıp tekrar oyuna girdiğimiz zaman Avrupa olacaktır. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Avrupa oldu. En kolay yöntemi bu arkadaşlar. Gerçekten de oluyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.